Değerli arkadaşlar, bugünkü konumuz yine arıcılar tarafından sıklıkla sorulan, yanıtı çok merak edilen bir konu. Ki yaptığımız pek çok eğitimde karşımıza bu soru geliyor. O nedenle bu videomuzu da ona ayırdık. Konu şu. Erkek arılar ana arıyla havada çiftleşiyor. Bunda sorun yok. Peki yalancı ana arıların erkekleri ne işe yarar? Çiftleşebilir mi? Çiftleşemez mi? Bu bize çok soruluyor arkadaşlar. Özellikle ana arı yetiştiricileri bu konuda çok soru sorar. Çünkü onlar çiftleşme döneminde her ürettikleri ana arı için en az 50 tane erkek arıya ihtiyaç duyuyorlar. Yetiştirdikleri erkek arılar yetmemesi durumunda kendince bir çözüm üretmeye çalışıyorlar. Acaba bir kovanı yalancılaştırsak, yalancılaştıktan sonra bu kendisine erkek arılar üretecek ya, bu erkek arıları çiftleşmede kullanabilir miyiz, kullanamaz mıyız? Soru buradan kaynaklanmaktadır. Aslında arıcımız doğru düşünüyor, kendince bir çözüm üretmeye çalışıyor. Biz de bunun ne derece yararlı, ne derece doğru olup olmadığını bu videomuzda açıklamaya çalışalım. Değerli arkadaşlar, normal koşullar içerisinde, özellikle oğul sezonu içerisinde arıların kendi gereksiniminden dolayı, yani içgüdüsel olarak o dönemde erkek arıya ihtiyaç olduğundan dolayı bütün kovanlar elinden geldiği kadar doğadan bulduğu nektar ve polen çerçevesinde artı içgüdüsel olarak o oğul döneminin hazırlık döneminde arkadaşlar en kaliteli erkek arıları üretirler. Hatırlarsanız en iyi ana arılar ne zaman olur? Oğul döneminde olur. Peki en iyi erkek arılar ne zaman olur? Oğul döneminde olur. Ve oğul döneminde yetişen erkek arıların vücut büyüklüğü ve sperm sayısı oldukça fazladır. Sperm sayısı 5 milyondan 7-8 milyona kadar çıkan erkek arılar var. Tabi bu rakamlar hep değişkendir arkadaşlar. Farklı kaynaklar olabilir ancak şu kesin, o dönemde yetişen erkek arının spermi fazladır. Ve bunlar çiftleşmede tabii ki etkili ve başarılı olurlar. Ancak yalancı analı kovandaki üretilen erkekler herhangi bir oğul sezonuna bağlı olmaksızın, oğul sezonu dışında, hatta çok kötü zamanlarda bile olabilir, İşçi arıların bir kısmının kendisini ana arı zannetmesi veya yapılan besleme ile birlikte o özelliklerin gelişmesi sonucunda bu işçi arılar, yalancı işçi arılar yumurta atmaya başlar. Biliyorsunuz normal şartlarda İşçi arılarda yumurtalık sayısı 10-15 civarındadır. Yumurta kanalı sayısı diğerlerinde 300 civarındadır, yani gerçek ana arılarda. İşte bu ana arı bu 10-15 tane yumurta kanalından habire yumurta üretiyor. Ve bu sırada diğer işçi arılar da ana arıymış gibi bunu besliyorlar. Ve bu da beslendikçe erkek arı yumurta satıyor. Neden? Çünkü ana arı gibi çiftleşme özelliğine sahip olmadığı için attığı tüm yumurtalar dölsüzdür ve hepsinden erkek çıkacaktır. İşte değerli arkadaşlar, bu yalancı ana arı mekanizmasının aslında çok çok önemli olduğunu bir başka videomuzda tartışacağız. Burada şu anda bu üreten erkek arılar üzerinden konuşmak istiyorum. İşte bu üreten erkek arılar arkadaşlar hem dönemsel olarak uygun olmadığı için hem de koloni zaten sıkıntı, stres içerisinde bir düzen olmadığı için, artık ana arı tarafından da yumurtlanmadığı için ne oluyor? Dengesiz, yetersiz besleniyor. Çünkü bir kaos ortamında yetiştiriliyor bunlar. Düşünün, Kurtuluş Savaşı esnasında yetiştirilen çocuklarla şu anki rahat ortamda yetiştirilen çocuklar aynı mı? Aynı besinleri mi yiyor? Aynı bakım beslemeyi mi yaşıyor? Aynı ilgiyi mi görüyor? Aynı rahat veya stresli ortamda mı yaşıyor? Aynı böyle düşünün arkadaşlar. Yalancı analı kovanın durumu bizim Kurtuluş Savaşı'nda yaşamış olduğumuz sıkıntı ve stres gibidir. O nedenle bu dönemde üretilen erkek arılar evet erkektir. Çiftleşebilir mi? Evet çiftleşir. Ancak unutmayalım ki arkadaşlar, gerçek erkek arıda, yani ana arı tarafından yumurtlanan yumurtadan çıkan ve beslenen erkek arıda 5-6 milyon, 7 milyon sperm varken bunlarda 2-3 milyon sperm olur. Bu ne demektir? Ana arı bir tane ana arılı kovanın erkeğiyle çiftleşip ondan sperm alacağı zaman bunun yerine iki tane yalancı analı kovandan içen erkekle çiftleşmesi lazım. Bu ne oluyor? İş gücünü artırıyor, zamanı artırıyor, çiftleşmenin kalitesini etkiliyor. O nedenle arkadaşlar, tabii ki yalancı analı kovan erkekleri erkektir. Ancak ana arı yetiştiriciliğinde tercih edilecek bir olay değildir. Belki zorunluluktan kaynaklanarak bunlar kullanılabilir veya kullanılıyor veya çiftleşiyorlar. Ama bilelim ki asıl erkekler oğul döneminde yetiştirilen erkeklerdir. Kendinize iyi bakınız, hoşça kalınız.